Herkese merhaba. Bugün sizlerle küçük bir projemi paylaşmak istiyorum. İlkokul ders kitaplarını canlı derslerde kullanabilmek için kitapları etkileşimli hale dönüştürdüm. Umarım öğretmenlerimin kullanabileceği güzel bir ders materyali olmuştur. dördüncü sınıf ders kitaplarının etkileşimli halini aşağıdaki açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. bir, iki ve üçüncü sınıflarda en kısa zamanda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Gelin şimdi bu etkileşimli kitapların bazı özelliklerini inceleyelim. Açıklamalar kısmından istediğiniz etkileşimli kitabı indirdikten sonra çift tıklayıp açalım. İnen kitap tek bir dosya, exe uzantılı. Bazı bilgisayarlarda güvenlik uyarısı hatası verebilir. Buna evet deyip kitabı açalım.
Dördüncü sınıf Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben asistanınız Ayşıl Yıldız. Bana ihtiyacınız olursa ekranın sağ alt köşesinden beni çağırabilirsiniz.
Bizi bir asistan karşılıyor gördüğünüz gibi. Asistanımız deneme aşamasında karakter çizimi ve bazı bütün özellikleri bitince asistanımızı bütün kitaplarda aktif bir şekilde kullanmaya çalışacağım. Köşelerden sayfa geçişleri yapabiliriz.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Aslında benim asistanla yapmak istediğim, şöyle bir kırk yedinci sayfaya bir geçiş yapalım. Örnekle göstereyim. Öğretmenimiz konuyu bitirdi. İşte zıt anlamlı kelimeleri e, bitirdi ders olarak. Öğrencilerimiz de evlerinde etkileşimli kitabı öğrencilerimiz de açarak buradaki etkinliği, oyunu ne yapacak? E, yapacak. Mesela zayıf, zayıfı şişman zıt anlamlı kelimelere götürecek. Soğuk, sıcak, sıcağa götürecek. İşte yazı kışa götürecek. Temizi kirliye götürecek. Burada e, asistanımız e, öğrenci doğru yaptıkça onu tebrik edecek. Yanlış yaptığı zaman da e, işte öğrencimizi uyaracak ya da e, öğrencimizi kazanımlarının olduğu sayfaya yönlendirecek. E, konu tekrarı yapmasını isteyecek. İşte asistanımı bu şekilde kullanmayı düşünüyorum. Ama bu büyük bir proje. E, bütün e, ders konularının sonlarına bu şekilde animasyonlarla oyunlar eklemek, oyun ders kitabını daha etkileşimli hale ya da daha eğlenceli hale çocuklar için getirebilmek gerçekten büyük bir zaman ve emek istiyor. Birçok etkinliği bu şekilde yaptım ama ders kitaplarını şu an tam aktif hale getir, getiremedim. Asistanımızın bazı ufak tefek eksikleri var. Bunları da tamamlar tamamlamaz bu tür Etkileşimli kitap kitabımızda en kısa zamanda açıklamalar kısmında asistanlı etkileşimli ders kitapları diye paylaşımını yapacağım sizlerle. Şimdi etkileşimli kitaplarda asistanımız aktif değil. Evet, şimdi de yukarıdaki araçlarımıza gelelim. Yakınlaştır aracı ile istediğimiz yere yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Ekranımızda çift tıklayarak tekrar normal moduna geçebiliriz. Sayfa geçişlerini buradaki oklardan yapabiliriz. Buradaki okları da kullanabiliriz sayfa geçişleri için. Evet, burada bir yazdır aracımız var. İstediğimiz sayfayı yazdırmak istiyorsak, örneğin kırk dördüncü sayfayı şu an yazdırmak istiyorsak sadece yazdır dememiz yeterli. Burada ara kitabımızdaki aramak istediğimiz bir kelimeyi buraya yazarak daha hızlı bir şekilde bulabiliriz. Örneğin biz bir eş, eş anlam yazalım. seksen beş sayfada eş anlam kelimesini buldu. Biz on beşinci sayfaya bir geçelim. Buradan çarpıyla tekrar kapatabiliriz. Evet, burada da küçük bir videomuz var eş anlamlı kelimelerle ilgili olarak. Evet, aslında ben bu tür etkinlikleri daha çok etkileşimli kitaplara ekleyerek öğrencilerin daha çok ilgisini çekmesini istiyorum. Bunlar da yavaş yavaş, bu bir başlangıç oldu. Umarım diğer yaptığım kitaplarda daha başarılı bir hale getirmiş olurum. Evet, bu aracımızda da tam ekran yapabiliriz etkileşimli kitabımızı. Yazı seç aracımızla da örneğin bunu seçip kopyalayıp işte çıktı alabiliriz ya da bilgisayarımıza kaydedebiliriz. Kırpma aracıyla da örneğin bu resmi JPEG formatında bilgisayarımıza kaydedebiliriz ya da bu resim çıktısını alabiliriz. Asıl en çok işimize yarayacağı kısım açıklama ekleme kısmı. Buradan kalemimizi alıp Ya da bir dikdörtgen aracımızla bir şeylerin özetini bu şekilde belirtebiliriz. Evet, buradan kaydet ve çık dersek yaptıklarımız kalacaktır. Hatta etkileşimli kitabımızı kapatalım. Bir sonraki dersimizde tekrar etkileşimli kitabımızı açtığımızda bize en son kaldığımız sayfadan devam etmek ister misiniz diyecek.
Dördüncü sınıf Türkçe dersimize hoş ko Kitabın büyüsü, can sıkıntısı, so
Buna evet diyerek en son kaldığımız, oh, evet, asistanımız da burada okuma yapıyormuş.
Kitabın büyüsü, can sıkıntısı sobeleyemez kimseyi.
Evet, açıklamalarımız da burada kaldı.
İçine saklanınca bir kitabın.
Silinmedi. Kaydet çık dediğimiz zaman
Çünkü bir kitabın içine bakmak hiç aklına gelmez sıkıntının.
açıklamalarda kaydedi kullanarak çıktığımızda kapatsak bile bu yaptığımız açıklamalar burada kalıyor sürekli. Ve kapatalım. İşte bu araçlardan sesi açıp kapatabiliriz. Otomatik geçiş yapabiliriz. Ya da sayfalar arasında hızlı bir geçiş yapmak istiyorsak küçük resimler kısmından faremizle istediğimiz sayfaya hızlı bir şekilde geçebiliriz. Peki biz bu etkileşimli kitabı canlı derste Zoom'da nasıl kullanacağız? Hemen hızlıca bir Zoom'dan bir canlı ders başlatalım. Ekranımızı bir büyütelim. Yeşil yerden kitabımızı, etkileşimli kitabımızı seçiyoruz. Eğer etkileşimli kitaptaki sesi de kullanacaksak burayı seçip ya da çift tıklayarak, evet, şu an etkileşimli kitabımız canlı derste öğrencilerin tam ekran modunda izleyebiliyorlar, görebiliyorlar. Evet öğretmenlerim, çalışmam bu. Tavsiyelerinizi yorumlar kısmına mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Hepinize etkileşimli bol canlı dersler.